Selamlar, merhabalar. Yepyeni bir günde yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün ne yapacak? Bugün tekrardan şeye kasacağız ama öncelikle şunun yerine ok alacağım. Ok sanki daha işlevli gibi hissettim ben. Ya da almasak mı acaba? Alıştık şimdi. Elimiz de buna alıştı ya. Bilemedim. Ya karşıma çok fazla o kevaşe şey geliyor ya, fişekçi. Ondan çok tırsıyorum. Bu ne lan? Al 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 al. Beleş mal. En sevdiğim beleş mal. Baldan tatlıdır dostum. Devam. Ne oldu anlamadım ama para vermiş. Boş. Bomboş. Evet, Jack No Skill diye bir kardeşimiz geldi. Hemen direkt böyle şeylerde direkt atacağım bunu böyle, bak bak böyle hemen atacağım. No skill'ci kardeşimiz olduğu için çok bir şey vursun lan. Vur amına ki. Bir tane daha vur. Vurmadı Allah'tan. Şimdi şeyi çıkardığı için böyle var ya. O ilkini ona vurmasaydı işte çok güzel olacaktı. Çok iksir harcadı. Hadi. Bu dev goblin falan oynuyor bu arada. Hadi no skill'cinin amına ke yapalım da çok zor ya. Şimdi bu adamın Pekka'sı geri döndü. Ah ulan ah. Ah lele lele ah lele. Şöyle şövalyeyi geriden bırakalım. Ah lele lele ah lele. Bu acaba tek atıyor mu lan? Atması lazım diyecektim, attı. Güzel. Şimdi hala öndeyiz şu an. Çok iyi, çok iyi. Ya yıldırımı falan olmadığı sürece bence şu an sıkıntı yok. Hadi fırlat şunu salak. Bilerek böyle attım ki cadım yaşasın diye bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Cadıyı yaşatmak için öyle attım. Bu da çok iyi oldu. Şunu da şöyle atalım. Yani ben no skill'ce gördüm mü dayanamam. Anasını bellemem lazım. Yani görüyorsunuz binicimi de attım. Çok iyi. O ölmedi cadı. Şunlara vur da önce bir can toplasın lan. Oğlum burada can toplasın lan. Kevaşe seni. Neyse şöyle de atayım, maç bitsin ya. Gram da zorlanmadım yani. Çok rahattı. Easy. Easy my friendo. Keşke hep böyle rakipler böyle salak olsa. Nasıl güzel olur var ya. İnanılmaz tatlı olur. Güzel bir maçımızı kazandık. Derin bir nefes aldık. Yine aynısından gelsin Allah'ım. Bayılıyorum böyle. Blind. Boku yedik gibi mi hissediyorum? Bana mı öyle geliyor ya? Niye acaba? Boku yemedik mi? Yedik mi? Bilemedim. Attık. O kuleye vursun, öyle cadıyı atacağım.
Şimdi ben hiç vuramadım. Adam baya baya hasar vurdu. Bu salak da gitti ilk az canı olana vurdu. Cadıyı normalde burada korurum ama gerek yok. Kendi kendini korusun. Yani her şeyi de benden beklemesin. Hayır. İyi lan. Kuleyle birlikte vuruyor. Aslanım cadı. Vur lan. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Şunu da şöyle atayım bari. Elimden kaçtı ha bu arada. Bak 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 nasıl desteklemeye çalışıyor. Kevaşe'nin oğlu seni. Kevaşe. Bu ne bu? Mezarlık mı? Ne bu? Allah kahretsin. No bro no. Şimdi buna ne yapacağız? Şöyle attık. Şöyle çekeceğiz. İlk yemşeyi de buna atsın. Bir tane gelir mi buraya? Gelmedi. Ya bence agresif bir giriş yaptı. Şu minyonlar ölmediği sürece sıkıntı yok şu anda. Niye öyle oldu ya? Dur dur şu an biz de agresif bir giriş yapmayalım. Dur belki vurur bir tane. Bak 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 mini Pekka'sı da var. Bir anda yakalayacak it beni. Var ya son anda attım ama yine de ejderha vurdu. Yine de ejderha vurdu. Ejderha olduğu için çakal gibi vurdu. Ama şu belki bir ihtimal. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin bir acayip inciş. Hop bana aman ben anlamam. Şöyle de vurduk mu onlar yok eder. Ne vursak kar. Hadi çok güzel. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çok iyi cadı. Ah lan. Ah lelele ah lelas. Oğlum çok iyiydik lan. Bu arada mecbur bunu böyle feda edeceğim. Çünkü daha fazla vurmasına izin veremem. O da golem mi lan? Ne alaka oğlum? Nasıl golem destesi lan? O şey atacak çünkü bir şeyler. Evet çok iyi. Öfke de atabilir. Tamam çok iyi. Hala çok iyi. Gerizekalı. Mal. Şunu nasıl öldüremiyorsun sen hala? Allah kusura bakma da yani. Salak salak hareketler yapıyorsunuz. Yanlış anlama. Yani. Aldık aldık ya bu kadar da olmaz yani. Çüş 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 almaz herhalde. İbini. Ya şunu öldür. Alacak şunu öldür artık şu küçücük minnacık canla. Kulemi alacak ya. Minnacık canı var ya. Salak. Bu karakterlere biraz beyin vermek lazım. Çok beyinsizler. Aşırı beyinsizler.
Docker geldi. Tamam atalım. Şöyle de yapalım. Yani çok da tın yani ne az vursa ne az ne bla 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 bla. Bu adam pikecek beni. Yani bu net. Ben de atayım. Bana ne amına koyayım. Bakalım ne atacak. Şu anlık sıkıntı yok. Aha geldi Kevaş'a bak şu var ya. Şu. Yok mu? Şöyle bassa da buraya gelecek. O yüzden böyle attım. <clears throat> Vurma vurma. Bir tane daha niye vuruyorsun? Kevaşe'nin evladı seni. Niye bir tane daha vuruyorsun ki yani? Abi yok. Vallahi ne yaparsam yap yani yok. Bende yok bu kevaşe. Şunu atamayacağım çünkü o şeyi döndürdü kevaşeyi. Direkt yanına koyacak şimdi. Ha, öldü. Şey de yapamıyorum sen söyle. Bir geriden çıkalım. Şu tarafa bomba atsa da fark etmez bana. Şöyle bir koyalım. Durdurması çok iyi oldu bu arada. Hadi. Abi yok benimkiler salak olabilir mi? Hiç dokunamıyorum. Çok iyi. Geriden çıkıp askerleri biriktirip şu an belki bir şey yaparım ama cadımın bu sefer evrim yok. Keşke acele etmeseydim cadıyı atmakla. Değil mi? Evet evet. İyi bir kötü haberim var. Adam bir de fişekçisi evrimli. Benim şeye baksana mega dünya turu dünya turu. <clears throat> Basması lazım şeye yeteneği. Yoksa bir sike yaramayacak orada. Vurdurun abi vurdurun. Aynen öyle. Vurdurun vurun vurun.
Allah rızası için hadi cadı be, salak mısın ya? Ya bu var ya, keşke oku alsaydım ya. Şu maçlarda hiçbir şey yapamıyorsun. Vallahi şu hızlı destelere karşı hiçbir şey yapamıyorsun. Geri zekalı cadı. Geri zekalı benim mega. Adam dünya turuna çıkardı ya megayı. Engelli abi, ne yaparsın? Bazen de karakterler engelli doğuyor. Yapabilecek bir şey yok. Down sendromlu benimki. Yine bana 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 ayrılık düşer. Tırırırırım. Yine bana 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 adam hiçbir şey yapmadı diyecektim. Yine bana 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 şuna bak ne güzel geldi kulemi aldı. Yine bana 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 şunu da atayım bari. Öldürmesinler benim cadımı. Allah belanızı versin, ölün artık. Hadi be. Lan şuraya bak ya. Vallahi ömrümüzü verdik, ömrümüzü be. Attım, bakalım ne atacak reis. Köprü spam gibi bir şey. Pekka mekka mı atacağım? Yo. Allah Allah. Şimdi sarı pipisi var. Sarı pipi at. Tamam at. Tamam vurdun kule. Benimki sen ne yapıyorsun reis? Aa, 31'e devam ediyor bu piç. Atacaktım da atamadım. Elim tutmadı galiba. Elime sokayım. Atamadım alevi. Neyse, en azından ilk defa mega atladı lan. O da bir şey. Ama biz evrim tutulmasıyla bu hata yaptık. Şimdi peki şöyle yapsak yine. Bir tane vursak iyidir. Belki evrimi yoktur şeyin. Valkür'ünün. Ne yapıyor oğlum bu deli? Deli! En arkadan başlayalım. En azından şeyin de hızı düştü. Bak bak yine neyi vuruyor. Bak benimkine bak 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 bak. Allah rızası için. Ya niye oraya gidiyorsun? Hii, Allah'ım ben ne yapıyorum? Benim amına ki. Ben ne yaptım lan? <laughs> Neyse, her şeyde bir hayır vardır. Her şeyde. En azından adamın evrim tutulmaları gitti.
Canım vur artık, vurun vurun. Canımın içi. Son kozunu da sona hazırlamış piç. Çok iyi denk geldi var ya bu sefer, bak izle. Vallahi harika denk geldi. Çok da harika denk gelmemiş gibi hissettim yani, vazgeçtim. Oğlum adam nasıl vuruyor ya? Orospu çocukları. Vuramadık. Adamın amına ke ya. Ben var ya kendi atama maç kaybettim. Deli olacağım şimdi ya. Ya abi adam hiçbir şey yapmadan maçı aldı ya. Deli olacağım ya. Nasıl bir hata yaptım ya. Neyse ben kaçıyorum ya. Beni izleyip destekleyen herkese teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugün.